Bakalım efendim.
Ah, the land of my ancestors, the Björnsons. Now, I'll show you the place where I performed all my heroic feats.
Hadi bakalım.
Not again.
Believe it or not, I was the greatest shooter all around. The poets composed songs about my legendary fearlessness. And no one could compare to me when it came to enjoying myself after a battle.
Please tell us about how you slayed the dragon just one more time. <laughs>
Laugh it up. All kinds of things happen in the land of the Vikings. Believe it or not.
This month's Prime Gaming Drop has a distinctively Nordic theme. Along with Commander Ragnar, you'll also get a pack of customization elements that will help you to wake up your inner Viking and much more. So set sail for your goodies. Click Claim Offer. Link your Amazon and World of Tanks accounts. It's that simple. We wish you all a great Viking time in World of Tanks.
Allah Allah. Hemen deneyelim. Gaming Amazon. Amazon. Prime Gaming. Gir. Hello. World of Tanks. Harbiden gelmiş ha. Harbiden gelmiş. Girelim. Kardeşim Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de geliyordu gelmekte olanlar. Oh yeah, come on. Sene sonuna kadar bir şeyler var. Ocak ayına kadar planlamışlar. Evet gençler, az önce izlediğiniz videoyla beraber gördünüz siz de. Amazon Prime Gaming tekrar geri gelmiş. Bir hafta olmuş geleli ama benim yeni haberim oluyor. Kusura bakmayın, geç kalmışız. Haberdar olamamışız. Söylediyseniz siz bana da ben görmedim, öyle söyleyeyim. Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama Amazon hesabınızla, eğer bir Amazon hesabınız yoksa bir Amazon hesabı açın. Amazon hesabınızla World of Tanks hesabınızı eşleştirdiğiniz zaman, bunu Amazon sitesinin içerisinden yapabiliyorsunuz. Prime Gaming'e girdiğiniz zaman bu web sitesine, buraya Amazon hesabınızla giriş yapıp buradan da World of Tanks hesabınızı birbirine eşledikten sonra ee, ilk ay ücretsiz, ilk defa Prime Gaming'e katılıyorsanız, üye oluyorsanız ücretsiz. Ondan sonraki aylarda da sekiz T L ile bu e, içeriklere kavuşabiliyorsunuz. Az önce neyden bahsetti mesela? Bir gün premium gün var. İşte bir tane komutan vardı. Bir de birkaç tane skill vardı galiba. Şey, kamuflajlar vesaire vardı. Geliyorsun siteye, bunu giriyorsun. Hop. Bak ne var? Özel komutan Ragnar geldi. Viking temalı çıkartma, kiralık tank seçimi, bir günlük WoT Premium hesabı ve beş kat X P veren görevler geliyor. Siz bunu talep ettiğiniz zaman, dediğim gibi ilk defa yapıyorsanız ilk ay ücretsiz. Ondan sonraki aylarda da sadece sekiz liraya şu içeriğe kavuşabiliyorsunuz. Artı, artı Twitch kısmı, Twitch web sitesi de Amazon'un bir web sitesi olduğu için dilediğiniz bir yayıncıya da abone olabiliyorsunuz. Bu sekiz liralık Prime paketiyle beraber. Yani sekiz liralık Prime paketiyle bir yayıncıya abone olma şansı, artı olarak da World of Tanks için de bu içerikleri alabiliyorsunuz sekiz T L karşılığında. Bunun dışında Amazon'daki işte hızlı siparişler, işte Amazon Prime Video'daki diziler, filmler vesaire, hani bunlardan bahsetmiyorum bile. İşte ya da World of Tanks değil de bir sürü oyun var mesela Prime Gaming'e girdiğin zaman. Prime Gaming'in içerisindeki bu diğer oyunların içerisinde de ekstra şeyler alabiliyorsun. Oynadığın oyunlar varsa atıyorum Warships'ten bir şeyler alabilirsin. Apex, Overwatch, ne bileyim Valorant, P U B G. Bunların hepsinden bir şeyler bir şeyler alabiliyorsun irili ufaklı ve bunların hepsi dediğim gibi aylığı sekiz lira. Tavsiye ederim. Gerçekten verdiğinizin karşılığını kat kat fazla aldığınız bir e, olay kısacası. Prime Gaming, Amazon Gaming kısmı. Tavsiye ederim. Ederim. Kaçırmayın. Tekrardan gelmiş World of Tanks'la Ocak ayına kadar bir şeyler geleceği gözüküyor. En azından Ocak ayına kadar patlatabilirsiniz. Ocak ayına kadar ne kadar var? İşte bir beşinci aydayız. birinci aya kadar bir yedi ay falan var. yedi aylık bam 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 alırsın. Sonra biterse iptal edersin gibi. Oldukça ekonomik, oldukça içi dolu bir e, mevzu. Hadi bakalım. Oyna Tuğur'cum. Bakalım hangi tankları istemişsiniz? Kokoreççi'ye de teşekkürler. Efendim ilk tankımız C S elli iki L, sonra Chrysler, sonra V Z yüz otuz iki A, sonra yüz yirmi bir ve Krankenwagen şeklinde gidiyor. C S elli iki L, sonra Chrysler nasıl yazılıyor lan? C H R Y S L R. Yuh aman, sesli harf yok. <laughs> V Z yüz otuz iki A yüz yirmi bir gene mi ya? Geçenki istek tanklarda da yüz yirmi yüz yirmi bir oynadık. Kranwagen.
Tamam. Hadi bakalım. Bağlan. Aksın abonelikler. Yani. Serdar nerede? Serdar WoT oynamayı bıraktı ya. Abi bu tanklara yüzde on beş indirim geliyor. Pre, pre ile on gün kiralasan. İyiymiş. Ah be, bir kartımız oldu da almadık mı Botoş Bey? Hayırlısı be. Kartın olduğunda alırsın sen de. Replay attım. Replay izlemeyecek misin? Bugün değil. Barış hocam, tahvil videondan sonra T yirmi altı E beş Patriot almayı düşünüyordum tahville. Alabilirsin. Güzel alettir. Abi bana kasacak tank önerir misin? I S yedi dışında. Oho, Depar Gaming. Yani öyle bir soru ki bu. Öyle bir soru ki bu yani. Oyunda var altı yüz tane tank. Ben şimdi sana hangi birini önereyim ya? Yeni başlayan bir oyuncuysan benim YouTube'da yeni başlayanlara özel hangi tank kasmalı videom var. Onu izleyebilirsin. Oradan kendine yol çizebilirsin.